Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Chicago Roleplay'deyiz. Ee, uzun zamandır süren bir projemiz e, yakın bir zamanda aktif olacak. Gerçekten e, bayağı bir uzun <laughs> sürdü bu proje. Neredeyse bir iki seneye yakın. Biz bıraktık geldik, davaları döndü. Ondan dolayı sunucu ertelendi. Bugüne kısmetmiş, bu zamana kısmetmiş. Yakın bir zamanda sunucumuzu açıyoruz. Ee, sunucuyu tanıtmadan önce konseptinden bahsedeyim. Türkiye'de geçiyor, global konsept. Ee, medium plus bir ekonomi. Ne hard ne medium. Orta seviye. Rollere daha akıcı olmanız açısından sosyal etkinlikler olacak sunucumuzda. Yakın bir zamanda açıldığı zamanda tarih ve saat videonun yorum kısmında olacak. Şimdi yavaştan sunucumuzu tanıtmaya geçelim. Burada böyle bir sahil map'imiz var. Ee, burayı kendimiz yaptık, düzenledik. Buraya yakın bir zamanda, nasıl söyleyeyim, sunucu açıldıktan sonra map'ler eklenecek. Yavaş yavaş buraya bağlanacak, buralara eklenecek. Burada böyle bir gemi objemiz var sosyal rol için. Bunun içi dolu olacak tabii ki de sunucu açıldığında. Onun dışında burada böyle bir helikopter pistimiz var. Bu da sahil güvenlik polisler için, helikopterle buraya gelip buradan almaları için. Burada böyle e, sunucumuz için de gemi etkinlikleri, hız tekneleriyle etkinliklerimiz olacak. Onun için var. Sol alta takılmayın. Sol alttaki haritanın iki tane olmasının sebebi benden kaynaklı. Bilginiz olsun. Siz öyle bir sorun yaşamazsınız. Burada güzel bir şöyle sosyal R P map'imiz var. Tabi bu sosyal R P map'lerde kafedir, işte restoranttır, bunları oyuncularımıza vereceğiz. Burada Fener'de bir yerde benim görmediğim, yani tek olduğumuzu iddia ettiğim bir şey var. Fener'de köprümüz var. Sunucumuzun logolarıyla beraber şöyle maskotuyla beraber buradan böyle geliyorsunuz, geliyorsunuz. Burada kafemiz var. Tabi buraların işleri dolacak yakın bir zamanda. Onun dışında burada böyle bir map'imiz var. Kafe tarzı. Bilmeyeniniz yoktur bu map zaten. Onun dışında map'ten başka şöyle göstereyim. Burada bir gökdelen map'imiz var. Zaten sunucumuzda Leo trailer'ı çektik. Trailer'ı da linkini de aşağıda bırakırım yorumlarda. Böyle bir map'imiz var. Bunu da tabii ki de oyuncularımıza gene e, rol yapmak isteyen kardeşlerimize vereceğiz. Onun dışında buradan böyle geliyorsun. Bakıyoruz şöyle hemen hızlıca götür. Burada emniyetin önündeki map değişti. Stabil, her sunucuda aynı olan map bizde farklı olacak. Burada belediye map'imiz de farklı. Belediye yapmak isteyen belediye e, açık bu arada. Valilik, belediye, emniyet, P Ö, ondan sonra jandarma, bunlar sunucumuzda mevcut. Burada İstanbul Emniyet var.
İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü var. Sonrasında burada hemen göze çarpar siyah gene kendi objemiz. Kendimiz yapmış olduğumuz bir kafe var. Tabi bunu da gene oyunculara sosyal rol için kafe işletmek isteyen için vereceğiz. Burada gene bir kafe rol mekanımız var. Sosyal rol R P mekanımız. Bunun dışında burada böyle geliyorsunuz. Bir I G S map'imiz var. I G S'nin yanında ev map'imiz var. Burada oyuncularımız evleri alabilir. Ee, işte arkada çetedir, gangtir rollere döndürmek için burada böyle bir map'imiz var. Alhambar'ın yerine. Sonrasında buraya geliyoruz. Burada bir I G S'nin yanında bir map var. Gene kafe map'i. Sunucu dolu dolu baba. Map'lerle dolu dolu. Asıl bomba burada başlıyor. Buradan geliyorsunuz. Köprü yok. Grove burası. Grove'dan evler alabiliriz. Roller yapmak isteyenlere gene burası var. Onun dışında buradan böyle geliyorsun. Geliyorsun. Burada bir map'imiz var. Gene çete map'i. Ve Kelly Park. Bir açık bir obje bu. Öyle söyleyeyim. Şöyle yaparsam anlarsın. Çeteler için birebir. Yani çetedir, gang rol yapmak isteyenler için burası var. Onun dışında şu arada şimdi bir e, heh, bura var. five M Motel Obje. Burada gene kendimize ait. Burada mekanik rolleri için, işte tamir rolleri için, sosyal rol için yapılan bir mekanımız var. Oyuncularımıza verilecek. Buradan böyle geliyoruz. Sıra bir meslekleri tanıtmaya geçelim. Mesleklerimizi tanıtalım. Buradan böyle tır şoförlüğümüz var. Mesleklerimizde. Buradan gelip böyle tırımızı kiralayıp tır şoförlüğü yapabiliyoruz. Heh, konuşamadım. Burnum tıkalı, hastayım. Of, ölüyorum. <coughs> Uzun zamandır video da çekmiyorum. Alışamadım daha. Onun dışında başka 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 maplerimiz şu anlık bu kadar. Donate maplerimiz var. Gene böyle güzelinden, tatlısından sevebileceğiniz sosyallik maplerimiz var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burada da bir map'imiz var. Buradan da gelip ev alabilirsin, işletebilirsin. Ne bileyim, illegal bir aile gelip buraya alabilir. Buraya map yaptırıp da sunucumuza ekletebilir. Ondan sonra gelelim baba. Burada mesleklerimiz var. Araç mesleğimiz var. Araç tamir mesleği. Buraya geliyorsun. Şöyle fly çek. Ben meslekleri yapmadan göstereceğim direkt.
Meslekleri şöyle ha pardon pardon. Tıkladım, bir kere tıklamanız yetiyor. Geliyorsunuz. Arabayı yapıyoruz burada hızlıca. Şöyle hemen de yapalım. Diğer tarafa yerleştirelim. Buraya gelelim. Diğer tarafa yerleştirelim. Burada bu mesleği yaparak gayet cebe atabilirsiniz. Silahınız çekip ya illegal olur ya da legal olur. Sunucumuzda şöyle bir mevzu var. Gun R P'yi rolle döndüreceğiz. Yani nasıl söyleyeyim? Gun R P sosyal, hem sosyal hem de rollü şekillerde olacak. Hani onaylı yerlerde olacak. Şehrin birçok tarafı G B I. Sadece e, mafyalara, mafyaların bölgelerine, çetelerin bölgelerine sunucuda şey olacak. Nasıl söyleyeyim? G B I olmayacak. Şehir içinde çatışmalar olacak ancak G B I olmayacak. Kargoya ver var, kendi teslim et var. Kargoya verdik, beş yüz lira verdi. Bunlar tabi ayarlanacak. Sunucuyu sizin açınızdan e, hemen sizin için daha doğrusu konuşamadım. Yapma açısından, açıkları kapatma açısından bunlara vakit ayıramadık pek. Burada elma işleme var. Şöyle map'imizi açalım. Elma toplama bölgesi burası. Buraya gelip elma topla yapıyoruz. Hatta hemen bir gidelim oraya. Şöyle fly. Oraya gidelim. Elma toplamaya. Şöyle size hemen birer tane elma topla. Buraya gelirsin. Şöyle chat fly'ı kapatıp slash elma topla. Hemen burada elma toplamaya başladık. Burada elmayı topladık. Arabanızı atlarsın. Arabanızı atlarsın şöyle. Hemen şuraya gelirsin. Buraya gelirsiniz. Slash elma de. Bir tane elmadan bir tane meyve suyu çıkıyor. Tanesi yedi yüz elli lira bunların. Sonra hemen yanından şöyle yap. Meyve suyu sat mevzusu var burada. Slash meyve suyu sat. Burada yedi yüz elli lirayı cukkaya indirirsin. Onun dışında burada kenevir mesleğimiz var. Burada kenevir ekiyorsun. Ben daha önceden yapmıştım. Kenevir durum diyorum. Hemen şöyle bir set faction leader bir yap. Kenevir durum. Burada kenevir ek mevzusu var. Burada hemen şöyle slash kenevir ek yapıyorum.
Burada kenevirimizi ekiyoruz hemen. Hızlıcasından kenevirimizi ekelim. Keneviri ektikten sonra saksı geldi. Tabi bunlarda şöyle bir durum var. Burada jandarma devreye atacak. Yani burada biraz hızlı olmanız gerekiyor. Hemen buradan böyle kenevirimizi toplayalım. Bu sağ üstünüzdeki kenevirin on tane olması lazım. on tane olduktan sonra saksıyı kaldırıp satmaya gideceğiz direkt. İşleme mevzusu burada yok. Met mesleğimizde var işleme mevzusu. Ot mesleğinde var, öyle söyleyeyim. Orada işleme mevzusu var. Hemen şöyle hızlıca toplayalım. Sunucumuzun Discord'da açıklama kısmında mevcut. Gelen ekiplere e, ekip alımlarımız mevcut. Yetkili alımlarımız mevcut. Gelen ekiplere mal varlık vesaire hepsi mevcut sunucumuzda. Yakın bir zamanda açılış tarihi verilecek. Sadece oyuncularımızın dair rol zevki, hem rol hem Gun R P dönsün ama rolün de tadı olsun, Gun R P'nin de tadı olsun diyebileceğiniz bir sunucu olacak burası. Tamamıyla sizin isteklerinize, önerilerinize giderekten veya da M T A topluluğunun önerileri ve istekleri üzerine kurulmuş ve okunmuş yapılmış olacak burası. Hani birçok şeyde, forumda olsun, işte Discord'larda olsun, sunucularda olsun, herkes bir Gun R P, Gun R P, sürekli bir Gun R P şeyi var, yoğunluk var. Bunların önüne zamanla geçilecek. Öyle söyleyeyim. Şurayı bir hızlıca bir biraz fazla, hatta bitirmişim konuşurken de. on tane topladıktan sonra saksıyı kaldır diyoruz. Saksıyı kaldırdık. Hemen buradan şöyle fly'ımı açıyorum. Buradan arabanızı atlayacaksınız. Gideceksiniz, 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 gideceksiniz. Diyeceksiniz ki abi bu nebesinin yörekesine koymuş. Biraz abartmamışsınız. Bunun böyle olmasının sebebi parası fazla abi. Gerçekten fazla yani. Ayarlandığında ayarlandığında görürsünüz geldiğinde. Şuna hemen kenevir durum diyoruz. Satabilirsin. Kenevir sat diyoruz. Abi kırk bin lira cepte. Sat kırk bin lira. İki tane yapsam mis gibi seksen bin lira. Onun dışında hemen şöyle bir mesleğimiz daha var. Hemen ona da gidelim. Son mesleğimiz kaldı. Burada bir N P C var abi. Buraya geldin. Burada şöyle bir şey var. Polislere, emniyete, jandarmaya bildirim gidiyor bunu işlerken. Geldin, otunu aldın. Çarşafını aldın hemen. Aldıktan sonra fly diyorsun.
Çat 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 diyorsun abi. Ee, nereye gidiyorduk? Bunun yerini değiştirdik, pardon. Şurada bir yer var. Bak. Burada bir sokak var, ara sokak. Ara sokakta satıyorsun abi. Buraydı galiba. Heh. Geldin. Şöyle. Hemen işte diyoruz. Burada işliyorsun. İşledik. Tabi bunu işlerken bildirim gidiyor polise. Bunu işledikten sonra hemen hızlıca burada kovalamaca, hem kovalamaca hem çatışma mantığında söylüyorum bunları. Buraya geliyorsun hemen. Bak burada bunu gördün, marker'ı. Hemen şöyle sat. Burada bunu satıyorsun abiciye. Sattın. Soldakine bakmayın. <laughs> Soldakine bakmayın. Bunun fiyatları ayarlanacak. Yani tanesi iki yüz elli bin lira biraz çok bir fiyat. Buraya göre. Sunucumuz şu anlık bu kadar. Sunucumuzdaki galeri sistemini hemen bir size tanıtayım. Galerimiz e, dediğim gibi sistemden yana değil de daha çok map'ten yana iddiamız var bizim. Şöyle göstereyim. Burada araçlarımızın hepsi ayarlı abi. Tofaş'ından Volkswagen'ine, B M W'sine, G M C'sine, Chevrolet'ine, Honda'sına. Hepsi mevcut abi. Hepsi. Eski Ferrari'sine, E altmışına kadar hepsi mevcut. Fiyatlarımız burada. Küba, Yamaha, B T dokuz, Chevrolet Impala, Honda VTEC. Bunun adı <laughs> değişecek, VTEC değil, Taper. Galeri sistemimizde böyle. Ee, bir de bizde şöyle bir sistem var. Hem galeride hem de donate'de olmayan, e, mevzularımız var. F bir panelimiz böyle. F bir panelimiz böyle. F bire gelip cross'a ayarlayabiliyorsun. on iki adet cross'umuz mevcut. Yardım panelimiz böyle. F üç panelimiz böyle. F dört mod panelimiz. Onun dışında da şu an sunucuya eklediğimiz bir panelimiz yok. Şöyle slash yürüyüş yazarsanız burada animasyonlarımız mevcut. Ya ayımdır, eğilmedir, uçurmadır, çete, sokak çete animasyonları falan filan. Bunlar da sunucumuzda mevcut. Anim panelimiz de mevcut. Ee, ona bir bakayım hemen. Anim panel açmamışız.
Daha geri kalanı sunucumuza sürpriz olsun. Öyle <laughs> söyleyeyim. Konuşamadım pek ama. Sizi de Chicago Roleplay'e bekliyoruz. Gelen ekiplere şimdi hoş geldin diyoruz. Bizzat ben ilgileneceğim gelenlerle. Yani sunucu sahipliğine çekilmeyip yetkililere <laughs> devretmeyeceğim her şeyi. Onların da yükünü hafifleteceğim. Gecemizi gündüzümüze katıp böyle bir sunucuyu sizlere sunmak üzereyiz. Şu anlık sunucu tanıtımımız bu kadar. Görüşürüz. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.